Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi akşamlar dilerim. 27 Şubat Salı Antalya At Yarışı tahmin vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün Antalya'da gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan. Saat 7'de dördüncü koşuyla ikinci altılı ganyan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı ganyan başlar. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1600 metre sentetik. Arkadaşlar, buradaki atım 9 numara Stasera Adem Aslan'la. 9 numara Stasera. Daha sonra 1 numara My Golden Queen İbrahim Sefa Söğüt'le. 9 1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 9 1. Büyük oynayan arkadaşlarımıza 2 safkandan vereceğim. 7 numara Rodop Güzeli Mertcan Çelik'le ve son olarak da 8 numara Snow Storm diyeceğim Mustafa Çiçek'le. 1, 9 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için bu iki safkan yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 7 ve 8'i değerlendirebilir. Saat 6'ya çeyrek kala ikinci koşu. Birinci altının ikinci ayağıdır. Şartlı 5, 4'te yukarı Araplar. 2200 metre sentetik. Arkadaşlar, burada bir kapriz gerçeği var. Bir numara kapriz banko diyeceğim arkadaşlar. İkili bazda Berkalp'ı deneyebilirsiniz. O da pek bir para vermez. Can Seklevi'yi deneyin arkadaşlar. Saat 6.30'da 3. koşu. Birinci altının 3. ayağıdır. Şartlı 4. 4 yaşlı Araplar 1400 metre sentetik. Arkadaşlar, buradaki atım 2 numara Hüsrev Ayhan Kurşun'la. Daha sonra 3 numara Son Silah Nevzat Avcı'yla. 1 numara Aktaşkaya Gökhan Yıldız'la. 2, 3, 1.
Pardon arkadaşlar. Arkadaşlar sürprizlerde bir sefer önereceğim. Mercan Çelik 7 numara Becerikli Ezgi diyeceğim arkadaşlar. Bu 3 safkan, 3 safkan 2, 3, 1 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterli diyelim. Sürprize de Becerikli Ezgi'yi dileyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Normal şartlarda bu 3 safkan yeterlidir. Sürprizde dileyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Saat 7'de 4. koşu. İkinci altılayan başlar. Birinci altılayan dördüncü ayağıdır. Handikap 17, 4 ve yukarı İngilizler 1300 metre sentetik. Arkadaşlar buradaki atım 4 numara Samuray Kajiki Akın Sözen'le. Daha sonra 5 numara North Iron, pardon özür dilerim arkadaşlar. 5 numara North Iron Nevzat Avcı'yla. 6 numara Big Breeze Mustafa Çiçek'le. 3 numara Lady North İbrahim Sefa Söğüt'le. 7 numara Markus. 8 numara Saadet Sultan İsmail Dinar'la. 1 numara Brightfire Ayhan Kurşun'la. 2 numara Rabato İsmail Yıldırım'la ve 9 numara İsen Buga diyeceğim Onur Atmaca'yla. Yani burayı ben haş yaptım arkadaşlar. Ben yani kendi şablonumda da burayı haş yapacağım. Saat 7.30'da 5. koşu. 1. altılayan 5. ayağıdır. Şartlı 5, 4 ve yukarı İngilizler 2100 metre sentetik. Arkadaşlar 1 numara Anadolu Baharı normal şartlarda bu grubu geçmesi lazım. 1 numara Anadolu Baharı'nın normal şartlarda bu grubu geçmesi lazım. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Ben alternatif banko diyeceğim. Yani bir şablonda da direkt banko atacağım arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım. Ha niye alternatif banko olarak önerdim? Mustafa Çiçek'le ben ne zaman favori önersem getirmiyor arkadaşlar. Bu şanssızlığı kırmak mahiyetinde ben yana rakip önereceğim. Normal şartlarda Anadolu Baharı'nın bu grubu geçmesi lazım. Hadi diğer arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Bir çizgi çekelim. Sürprize giden arkadaşlarımız. 3 numara La Kukuarna Fatih Rüstem Bebek'le. İsmini okuyamadım da kusura bakmayın arkadaşlar. Daha sonra <clears throat> 7 numara Winter Shine Akın Sözen'le. 6 numara Medikane Murattin Şen'le, 12 numara Rocket Fulu Nevzat Avcı'yla ve sonra da 8 numara Ayri Mercan Çelik'le, yani Anadolu Barını yıkmak isteyen arkadaşlarımız bu söylediğim safkanları değerlendirebilir. Bir dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir Anadolu Barını. Normal şartlarda bu grubu geçmesi lazım arkadaşlar. En iyi derecede kendisinde. Ayıkmak isteyen arkadaşlarımız 6, 7, 3, 12, 8'i değerlendirebilir. Arzu sizindir. Saat 8'de 6. koşu. 1. altılayan son ayağıdır. Antalya Jandarma koşusu. Kısa vade 8. 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum. Arkadaşlar 3 numara Leonardo Ayhan Kurşun'la alternatif bankomdur. 3 numara Leonardo Ayhan Kurşun'la alternatif bankomdur. Güvenmeyen arkadaşlarım da bir rakip vereceğim. O da 2 numara Dragon Flame diyeceğim. Erhan Aktur'la. 3 alternatif bankomdur. Rakip 2. Saat 8.30'da 7. koşu. Kısa vadeydi. 4 ve yukarı Araplar. 1500 metre sentetik. Burada Mustafa Çiçek karşımda arkadaşlar. Kalemin yanında bu sefer Mustafa Çiçek'i kıracağım. 2 numara Berken Kızı banko diyeceğim arkadaşlar. 2 numara Berken Kızı Mustafa Çiçek'le banko diyeceğim. Rakip isteyenler bu şey var arkadaşlar. 9 numara Yener Sultan. Bir de bu 10 numara Minikane'yi dileyen arkadaşlarımız değerlendirebilir. Emir olasınız, çok gittim geldim. Banko veren vermeyen mi bu 3 numarada mı Leonardo'da mı yoksa Berken'in kızı mı? Ben kalemi Berken'in kızına kırdım. Mustafa Çiçek'le de yıldızlarımız barış, bir de bakalım sonumuz hayır ola. Saat 9'da 8. koşu. Ankara 15, 4 yaşlı Araplar 2000 metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk atım her ne kadar Artül'de olsa 1 numara Bertan 1. Takip atımdır Burak Akçay'la. Daha sonra 7 numara Fermander Fatih Rüstem Bebek'le, 6 numara Yaşar Serap Erhan Aktur'la, 5 numara Zeybek Ağa Nevzat Avcı'yla, 5 ile 3 Taşucu Ekür Koşar. Arkadaşlar bu 4 safkan 1, 7, 6, 5 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir bu 4 safkan. Büyük oynayan arkadaşlarımıza bir 4 safkan daha vereceğim. 2 numara Sadın Kasırgası Akın Sözen'le, 4 numara Kızıl Gezegen Uğur Temur'la, 8 numara Munzur Erhan Tunç'la ve 9 numara Ateş Ayazı Sercan Tırpan'la değerlendirebilirsiniz.
Saat 9.30'da 9. koşu ikinci altılayan son ayağıdır. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1600 metre sentetik. Arkadaşlar burada atım 3 numara Bromley Lady Akın Sözen'le. Daha sonra 10 numara Queen Artemisia Uğur Temur'la, 13 numara Trisar Rim Mercan Çelik'le. Bu 3 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. 3, 10, 13. Büyük oynayan arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 9 numara Lady Peregrine Erhan Artur'la, 5 numara Confessa Sinan Özen'le, 6 numara Ebrar'ım Muhammed Bilgin'le. Sinan Özen kendi ailesinin tayını bilmiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Ve son olarak da 2 numara Bolito'yu Fatih Rüstem Bebek'le değerlendirebilirsiniz. 3, 10, 13 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. Büyük oynayan arkadaşlarımız 9, 5, 6, 2'yi değerlendirebilir. Arkadaşlar analizimizde en iyi kurguyu siz kuracaksınız. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.